Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Can Yaman ve Demet Özdemir güzel çiftimizin en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Yeni yeni paylaşımlarımızı siz de beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Farklı dizilerin farklı karakterlerine hayat veren başarılı oyuncularımızın en güzel karelerini buyurun izleyebilirsiniz.